Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda ÖSYM'nin yine 2024 AYT'de sorduğu meşhur logaritma sorusu var. Herkesin zor soruyu polinomdan beklediği bir anda ÖSYM küçük bir şaka yaptı bize ve en zor sorulardan birini logaritmadan sorma ihtiyacı hissetti. Ben soruyu çok beğendim şahsen. Gayet güzel hazırlanmış, iyi bir soru. Bundan sonraki zamanlarda da kaynaklarda bunun benzerleriyle karşılaşmaya başlayacaksınız zaten. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. A, X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere küçükten büyüğe doğru sıralanmış logaritma A tabanında X, A tabanında Y ve A tabanında X artı Y sayıları ardışık tam sayılardır diyor. Bakınız, ardışık tam sayılardır. Lafına dikkat. İşte olduğuna göre logaritma A tabanında 2A artı 1 ifadesini bulunuz demiş. Biz de şunu biliyoruz şimdi, küçükten büyüğe sıralandığı da söylenmiş, ardışık olduğu da söylenmiş. Hemen deriz ki ardışık tam sayılar arasındaki farklar 1'dir. Dolayısıyla logaritma A tabanında Y eksi logaritma A tabanında X'in 1 olması lazım. Sonuçta ardışık büyük olanın da bu olduğunu söylemiş. Yine aynı şekilde logaritma A tabanında X artı Y eksi logaritma A tabanında Y'nin de 1 olması lazım. Bundan bunu çıkardım. Yani hani şey yapıyorum, hani 1, 2, 3, 2'den 3 çıktı 1, 3'ten 2 çıktı 1 der gibi bir şey oldu bu yazdığım. Başka bir şey yok. Şimdi biraz logaritma özelliklerini konuşturmamız lazım. Bakınız burada bir çıkarma işlemi var. Hemen onu tek bir logaritma altında, tabanlar aynı olduğu için yapabiliyorum. Bölmeye çevirdim. Yani A tabanında y bölü x eşittir 1 ve buradan da yine bakın şu döngüyü kurduğumda da y bölü x eşittir a üzeri 1'den a gelecektir. Diğerine bakalım. Diğerinde de gene tabanlar aynı olduğuna göre logaritma a tabanında x artı y bölü y eşit 1. Döngümüzü kurduğumuz zaman yine aynı şekilde x artı y bölü y eşittir a üzeri 1'den a gelecektir. Şimdi buradaki klasik hata tabii x de a olduğu için bunları birbirine eşitlemeye dönüştürüyor dönmek ama bizim derdimiz x ve y arasında bir bağ kurmak değil. Hani öyle bir şey istese onu yapardık. Dikkat ederseniz soru kökünde de hiç x, y falan geçmiyor. Yani bizim derdimiz a ile ilgili bir eşitlik bir şeyler yakalamak. Çünkü logaritmanın içinde komple a'lar var. Peki nasıl yapabiliriz bunu pratik bir şekilde derseniz ilk hareketimiz şu kesri parçalamak olmalı. Bakınız bu kesri parçalarsanız şöyle bir görüntü elde edersiniz. X bölü y artı y bölü y eşittir a. Y bölü y 1 demek biliyorsunuz. Yani x bölü y artı 1 eşittir a. 1'i de sağ tarafa alırsanız x bölü y eşit a eksi 1.
Burada da ne vardı? Y bölü x eşittir a vardı. İkisinden birini çevirmeniz yeter. Yani bunun yerine mesela x bölü y yazıp bunu çevirip 1 bölü a deseniz. Bu da x bölü y olduğuna göre 1 bölü a eşit a eksi 1. Bakınız a'ya bağlı bir şeyler elde ediyorum içler dışlardan. A kare eksi a eşittir 1 gibi bir sonuç elde ettim. Şimdi elde ettiğim sonuca bakıyorum. Buraya bakıyorum. Sanki hala sıkıntı var. Yani bir problem var. Bakın burası bence sorunun en güzel yerlerinden biri olmuş. A kare eşittir a artı 1 de yazabilirim. Aynı şey. Eksi a'yı bu tarafa aldım. Şimdi şurada logaritma a tabanında 2 artı 1 yazıyordu değil mi? Logaritma a tabanında 2 artı 1 yazmak yerine logaritma a tabanında a artı a artı 1 de yazabilirim. Bakınız bunu yaptığım zaman arkadaşlar şuradaki a artı 1 yerine a kare koymuş olacağım. Yani bu logaritma a tabanında a artı a kareye dönüşecek. Eminim görülmüştür. Bakın şuradaki a artı 1'in yerine ne koymuş oldum? A kare koymuş oldum. Bitmedi. Bunu a parantezine alırsam logaritma a tabanında a parantezinde 1 artı a olacaktır. Bakınız a parantezinde 1 artı a oldu. 1 artı a, a artı 1 demek zaten. O da neye eşit? A kare eşit demek. Yani şimdi bakın şimdi ne yaptım? Bu sefer de şu a artı 1 a kare eşit olduğu için şunun yerine a kare koyacağım. Yani logaritma a tabanında a çarpı a kare. Bakınız parantezin içi buna geldi. Bu da a küp demek zaten. Yani logaritma a tabanında a küp. 3'ü de aşağı indirirseniz 3 çarpı logaritma a tabanında a olur. O da 1 demek biliyorsunuz. Yani doğru cevabımız 3 gelecek Denizli.